Herkese merhabalar. Bugün yine yeni bir saat modifiye videosu ile karşınızdayız. Bugün hatta daha da zor deneyeceğiz. Çünkü Seiko SKX'e benzeyen Heimdallr isimli bir saat markasının Seiko mod parçaları değiştirmeye çalışacağız. Bakalım uyumlu olacak mı? Bu arada Namoki Mods isimli siteden 40 dolara Omega Seamaster Professional'ınkine benzeyen mavi kırmızı seramik bir bezel aldım. Kendileri kargo bedeli almamış. VR Watches'tan ise meşhur Kanagawa'nın büyük dalgası resmedilmiş kadranı 60 dolar almıştım. Dalganın ucu Godzilla canavarını andırıyor. Yanında da Rolex Milgauss'u andıran saniye ibresi ve Mercedes akrep yelkovanı almıştım. 39.90'a. Bu hoşikler benden bir de 40 dolar almışlar kargo için. Bunlar tabi dolar 7 civarındayken sipariş etmiştim. Şimdi artık dilerseniz modifiye kısmına geçebiliriz. Tuncer Beyciğim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun. Bugün gene modifiye için bir saat getirdim. Parçalarıyla birlikte.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Sağ olun.
Bakalım neler gelmiş.
Evet, bugün farklı parçalar var.
Evet. Yine
Burada bir Heimdallr Seiko SKX'e benzeyen bir saatimiz var.
tamam.
Evet, o kutunun içinde
Bezelimiz var.
evet, bezel insert'ümüz var. Bu kutuda ise çok farklı bir kadran var Tuncer Beyciğim.
Kutumuzda evet.
Bir de ibrelerimiz olması gerekiyor.
Akrep yelkovanlarımız, evet. Tamam.
Sizce yapabilir miyiz bugünkü saatimizi de modifiye edebiliriz?
Biliyorsunuz zor olanı yaparız, imkansız zaman alır.
Süpersiniz. O zaman başlayalım dilerseniz.
Başlayalım. Peki. Saatimizi açalım.
Arkadaşlar ayrıca açıklamalar bölümünde parçaları aldığım yerlerin linklerini sizlerle paylaşıyor olacağım. Keza ustamızın da iletişim bilgilerini. Bu arada bu tarz bir işlemin ne kadara mal olduğuna dair ustamızla iletişime geçebilirsiniz. Ben sadece yayın yapıyorum biliyorsunuz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Beğenirseniz beğendi butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Önce kadranımızı değiştireceğiz galiba, değil mi Tuncer Bey?
Evet, önce kadranımızı, akrep yelkovanımızı değiştirelim. Daha sonra bezelimizi değiştirelim. Kurma kolumuzu çıkartıyoruz. Makinamızı yerinden aldık. Kasamızı şöyle koyalım. Akrep ve yelkovanımızı yerinden çıkartalım. Eldivenlerimizi takalım, iz yapmasın. Kadranımızı yerinden çıkartalım.
Evet, yeni kadranımız neredeydi? Diğer kutudaydı. Evet.
Tuncer Bey, gene onun kırılması gereken yerler var galiba.
Ayaklar var, evet, kırılacak yine. Şöyle bir hizamızı tekrar eski kadranımızdan alalım.
Siz aslında bu ayaklarla alakalı bir matematik var demiştiniz.
Şimdi 4'ten, evet, mekanizma gibi bazıları 3'ten kurma kollu, bazıları 4 istikametinden kurma kollu.
Mekanizmaya göre.
Bu saatimiz de 4 istikametinden kurma kollu. Her ikisine de uysun diye ayakları fazla yapıyorlar. İkisine göre uygun. Biz 4 istikametinden olduğu için kıracağımız ayakları işaretleyelim. Şu işaretlediklerimizi kırıyoruz.
Kıracağımız ayakları işaretledik.
Evet, onları işaretledik. Onları kırıyoruz. Evet, bunda bu arada gün takvimi açılmamış biliyorsunuz. Sadece tarih olacak. Evet.
Aslında saatimizin günü özelliği de vardı. Fakat benim aldığım kadran aslında onu göstermeyen bir kadran olduğu için.
Kadranda evet. Ama daha sonradan yine takılabilir diye içeride duruyor şu anda gün.
Evet.
Sökmedik yerinden. Tarihimizi ayarladık. Evet, akrep yelkovanlarımız vardı. Şu boş kutumuzu kaldıralım. Evet, saatimizin indeksine uygun akrep yelkovan seçmişsiniz. Evet, güzel.
Teşekkürler.
Evet, akrep yelkovanımızı yerine takalım.
Bu arada şu diğer kadranımızı muhafazaya alalım. Daha sonra tekrardan geri dönüşüm yapabilirsiniz. Akrebimizi yerine takıyoruz.
Şimdi akrebi yerine takıyor Tuncer Bey.
Evet.
Tabii kontrol edecek akabinde de.
Şöyle düzgün mü diye kontrol ediyoruz, evet.
Şimdi yelkovanı takıyoruz.
Evet, şimdi yelkovan takıyorum.
Tabii kırmamak için hafif bir güç uyguluyoruz aslında.
Tabii çok fazla bastırmıyoruz. Yerine tam bir otursun, ezilmesin. Çünkü bunlar çok hassas parçalar. Evet. Oturdu. Şimdi düzleyelim onu. Tamamdır. Sürtüyor mu birbirine? Yelkovan harflere sürtüyor mu onu kontrol ediyorum.
Evet. İbreler birbirine sürtüyor mu onu kontrol ediyoruz.
Evet. Şimdi saniyemizi yerine takıyoruz.
Saniye ibresine bakacağız.
Hop. Evet Mert Bey, bu uyumlu değil. Bunun saniyenin göbeği ince. Buna uymaz. Bunu ne yapacağız? Genişleteceğiz saniyenin göbeğini. Oraya uyumlu hale getireceğiz.
Arkadaşlar aslında Tuncer Bey çok önemli bir konuya değindi. Bu tarz modifiye parçaları aldığınızda bazen uyumsuzluk problemi de yaşayabilirsiniz.
Olabiliyor, evet.
Evde kendisi de denemek isteyen arkadaşlar olabilir. Gördüğünüz gibi bu ustalık istiyor arkadaşlar. Bu tip manevralar yapmamız gerekebiliyor. Tabi burada usta parmaklara ihtiyaç oluyor.
O yüzden de işi bilenine getirmek kritik.
Evet. Bu beş köşemizi takıyoruz.
Çünkü diğer türlü bu ibre evet eğer olmadığı takdirde hiçbir şekilde kullanamıyoruz artık.
Ya çok güç sarf edip de yerine takmaya çalışırsak saniye çarkının ibresi şeyini, milini kırarsınız.
Evet. Çok hassas olduğunu söyleyeyim.
Evet, çok hassas.
Amatör eller kesinlikle zarar verecektir.
Evet.
Saatleri modifiye ederken işte bu tarz durumlarda çıkabiliyor. O yüzden aslında sizlere de bunu göstermek istedik.
Evet.
İbrenin o yuvarlak boşluğunu biraz genişletmeye çalışıyoruz.
Şu anda ibrenin yuvasını açıyorum. Biraz açtım. Tekrar bakalım, kontrol edelim. Biraz daha. Şimdi birden açarsam bu sefer bol gelecektir. O ayarı yapmak gerekir. Evet. Biraz daha açıyoruz.
Şöyle yakından göstermeye çalışayım.
Yine deneyelim. Şu an uyumlu hale geldi. Ve yerine oturtturduk. Değip değmediğini kontrol edelim. Evet, tamamdır. Şöyle bir kadranı silelim. Evet, kurma kolumuzu yerinden çıkartalım. Makineyi yerine oturtturalım. Bezelimizi dışarıda nasıl olsa dışarıdan yaparız. Şunun içini bir silelim.
Vallahi güzel duruyor, şimdiden heyecanlandım.
Evet, çok güzel oldu.
Contamızı yağlayalım. Şunu kaldıralım.
Şimdi de contasını mı takıyoruz?
Contasını takıyorum. Saatin ayarında bir şey var mıydı Mert Bey?
Yok, ayarlama.
Bir Time Grapher'da bakalım mı?
Bu arada saat aslında yeni olduğu için normalde aslında Tuncer Bey frekansına falan, time grapher'da hepsine bakıyor. Yeni bir saat. Dolayısıyla hassasiyetinde hiçbir sorun yok.
Bir sorun yok. Evet, kapağımızı kapatıyoruz. Contamızı yerine taktık. Kordonumuzun pimini taktık. <clears throat> Evet Mert Bey, bayağı güzel oldu.
Elinize sağlık.
Güle güle kullanın.
Şimdi de bezel insert'ini değiştireceğiz arkadaşlar.
Şimdi
Yani bezelin kendisini değil ama bezelin içindeki, evet, insert'ü değiştireceğiz.
evet, bezel insert'ünü değiştireceğiz. Şimdi diğer insert'ü bezelini kırmadan çıkartmaya çalışıyoruz.
Bu arada bu işlem de çok hassas arkadaşlar. Tuncer Beyciğim, yapışkan mı var burada?
Burada şey var, çift taraflı yapışkanı var. Diğer çıkarttığımızın, onu temizliyorum. Altta yükseklik yapar çünkü şimdi kendisininkini takacağız.
Rahat bir şekilde takabilmek için.
Tabii. Kendisinin zaten yapışkanı var herhalde içerisinde insert'ün. Evet var. Şöyle bir kabasını alıyoruz. Zaten o üstüne öbürü gelecek. İncesini alalım. Evet. Şöyle kaba kalınlığını aldık. Şimdi bezelimizin insert'ünü hazırlayalım.
Evet, şimdi eldivenlerimi çıkarmak zorundayım. Yapışacak çünkü.
Eldivenler kritikti arkadaşlar. Toz, tüy gibi şeylerin saate gelip değil mi? Zarar vermemesi adına.
Evet.
Tuncay Bey temiz çalıştı zaten.
Dış kasada gerek yok eldivenlere. Dış kasa zaten temizlemesi kolay olduğu için. Hem bir de burada şimdi çift taraflı var, eldivenime yapışacak. Çift taraflı bant var ya.
Evet.
Evet.
Yapışkanı geçsin diye yaptık değil mi onu?
Evet, bu şu anda yapışkanı şu ortasını alıyoruz, bu fazlalık.
Tuncay Beyciğim.
Evet. Şu anda oraya yapışkanı yaptık. Şöyle kontrol edelim. Bantını açalım.
Hop.
Evet. Burada tam düz olmasına dikkat ediyoruz.
Full oturdu mu? Orada aslında biraz problem bekliyorum açıkçası. O, oturmama ihtimali de var.
Tam şeyini kalibre olarak tam bir şey yok, bir sorun yok.
Ha, süper.
Oturdu. Onu kontrol ediyorum. Bir problem görünmüyor, evet.
Çünkü Tuncay Beyciğim bu SKX'in bir bezel insert'üydü. Bu aynı marka değil.
Hı hı, evet.
Acaba ebatları birebir uyuyor mu diye bir tereddütlerim vardı ama şu an uydu gibi gözüküyor değil mi?
Uydu, evet. Bir sıkıntı görünmüyor şu anda.
Süper.
Şöyle bir de bezden bir temizleyelim. El izlerini alalım. Evet. Şöyle bir kontrolümü yapayım bir daha. Evet, tarihimiz atıyor. Tamamdır Mert Bey.
Elinize sağlık.
Siz de sağ olun. Şöyle yanınıza geliyorum. Yakından bir çekelim.
Tamam. Çok güzel duruyor valla.
Evet.
Evet şimdi.
Evet Mert Beyciğim, saatimiz bitti.
Evet Tuncer Beyciğim, elinize sağlık.
Aa, çok güzel oldu, harika bir şey oldu hakikaten ya.
Bu sefer de bomba gibi bir şey oldu galiba.
<laughs> Vallahi.
Hakikaten ben bu kadar beklemedim sanki. Siz de beğendiniz galiba, değil mi?
Gerçekten çok güzel oldu. Evet, çok beğendim hakikaten.
Ellerinize sağlık. Arkadaşlar göstereyim. Evet arkadaşlar, saatimizi modifiye ettik.
Evet.
Şimdi
Kahvelerimizi içelim.
keyfini çıkarıyoruz.
Bunu keyfini çıkartalım, evet.
Hak etmiştik.
Evet. <laughs> Teşekkür ederiz.
<laughs> Tuncer Bey, biz teşekkür ederiz. Böyle de bir hizmet sınırsız.
Evet. Her zaman bekleriz.
Sadece çelik saatte arkadaşlar.
Bu arada kanaldaki arkadaşlara hepsine buradan selam söylüyorum.
Arada yazanlar da oluyor size herhalde.
Evet, oluyor.
Gelen arkadaşlarımız da varmış arkadaşlar.
Gelen arkadaşlar da oluyorlar. Evet, sizin selamınızı getiriyorlar.
Evet.
Ben de buradan selam gönderiyorum herkese.
Süpersiniz. Elinize sağlık tekrardan.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ciao ciao.